Merhaba, bugün senin için oldukça e, spesifik bir konuyu masaya yatırıyoruz. Eskişehir Akarbaşı Mahallesi'ndeki bir dubleks konut. Elimizde de sekiz odalı konut analizi P D F diye bir belge var. İşte bu belgeyi inceledik ve şimdi hani en can alıcı noktalarını konuşacağız seninle. Amacımız ne? Valla amacımız bu analizi kullanarak dairenin özelliklerine bakmak. Sonra o ilginç fiyat geçmişi var, ona değineceğiz. Kiralama potansiyeli neymiş? Bir de tabii şu soru, neden bunca zamandır satılamamış? Bu ipuçlarını bir araya getireceğiz. Yani bir nevi mülkün röntgenini çekiyoruz aslında. Senin için önemli olabilecek detayları ayıklamaya çalışacağız. Ve baştan söyleyeyim, bu dairenin hikayesinde gerçekten de biraz kafa karıştırıcı, e, üzerinde durulması gereken noktalar var. Mesela ilk satışa çıktığı fiyatla bugünkü istenen fiyat arasındaki o hani büyük fark ve tabii tam dokuz kez ilana çıkmış olması, dokuz. Sadece bu rakam bile bir şey anlatıyor sanki, değil mi?
Kesinlikle öyle. Yani bir mülkün piyasada bu kadar e, uzun süre kalması, defalarca listelenmesi genelde pek hayra alamet olmaz. Yüzeyde görünenden daha fazlası olduğuna işaret eder çoğu zaman. Bu durum bize mülkün piyasadaki algısı, değerlemesinin ne kadar gerçekçi olduğu, e, potansiyel alıcıların neden uzak durduğu hakkında çok şey söyleyebilir aslında. İstersen bu katmanları tek tek açalım biraz.
Harika. O zaman ilk katmandan, yani dairenin temel özelliklerinden ve durumundan başlayalım. Kaynağımız diyor ki daire Akarbaşı Mahallesi'nde Harmanyolu Sokak üzerinde. Burada ilginç bir şey var ama bazı emlakçılar binayı üç katlı demiş ama belgeye göre aslında dört katlı bir apartmanın en üst katı, yani dördüncü kat ve çatı katını kapsayan bir dubleks bu.
Hmm. Evet, o tip tutarsızlıklar olabiliyor ilanlarda.
Metrekare olarak da oldukça iddialı duruyor kağıt üzerinde. Brüt üç yüz metrekare, net kullanım alanı ise iki yüz elli ile iki yüz seksen metrekare arası denmiş. Oda sayısı da altı plus bir, yani gerçekten geniş bir alan.
Geniş, evet.
İki banyosu var, ısıtma kombili. Yani hani özellikle geniş aileler için falan bayağı cazip görünebilir ilk bakışta.
Evet, evet. Brüt üç yüz metrekare, altı plus bir oda sayısı kulağa çok hoş geliyor tabii. Ama resmin tamamını görmek için biraz daha detaya inmek lazım, değil mi? Mesela kaynak binanın yapım yılını bin dokuz yüz doksan sekiz ile iki bin iki arası olarak tahmin ediyor.
Yani bayağı eski sayılır.
Yani aşağı yukarı yirmi üç yirmi yedi yaşlarında bir bina, yeni değil. Ve işte burada belgenin de altını çizdiği belki de en kritik eksiklikler devreye giriyor. Binada asansör yok ve kendine ait bir otoparkı da bulunmuyor.
İşte burası çok önemli. Dördüncü katta bir de çatı katına çıkan bir dubleks dairede asansör olmaması. Bu sadece konfor meselesi değil aslında. Günlük hayatı doğrudan etkileyen bir şey.
Kesinlikle.
Yani market alışverişi, bebek arabası, yaşlı misafirler, hatta ev sahibinin kendisi için bile zamanla büyük yük olur bu.
Olmaz mı? Kesinlikle. Asansör eksikliği, hele ki bu kattaki bir daire için, potansiyel alıcı kitlesini direkt daraltıyor zaten. Çocuklu aileler, yaşlılar ya da basitçe o kadar merdiveni her gün çıkmak istemeyenler için ciddi bir eleme sebebi.
Tabii canım.
Otopark eksikliği de cabası. Yani şehir merkezine yakın bir mahalle burası. Park yeri bulma stresi, maliyeti, bunlar yaşam kalitesini etkiliyor. Bu iki temel eksiklik, bir de binanın yaşıyla birleşince mülkün algılanan değerini ve çekiciliğini bayağı bir düşürüyor aslında.
Peki bu tablo ışığında şimdi işin finansal boyutuna, yani satış geçmişi ve fiyatlamaya bakalım. Sanırım burası işin en ilginç kısmı. Kaynak diyor ki bu daire ilk kez yirmi yedi Haziran iki bin yirmi ikide satışa çıkmış. Yani bu analizin yapıldığı varsayılan Ekim iki bin yirmi beşten yaklaşık üç buçuk yıl önce. Ve o zamanki fiyatı iki buçuk milyon T L.
Evet, iki buçuk milyon.
Şimdi sıkı durun. O tarihten bugüne kadar tam dokuz kez yeniden ilana girmiş.
Dokuz kez.
Yani bu ne demek? Satıldı, vazgeçildi, tekrar denendi, bir sürekli hareket var ama sonuç yok gibi.
Hı hı.
Ve bugüne geldiğimizde emlakçı beş buçuk milyon T L istiyor, mülk sahibinin kendi ilanındaki rakam ise beş milyon yedi yüz elli bin T L. Yani ilk fiyata göre yüzde yüz yirmi, yüzde otuz gibi bir artıştan bahsediyoruz. Üç buçuk yılda dokuz deneme ve iki kattan fazla fiyat artışı. Bu tabloyu nasıl okumalıyız? Ne oluyor burada?
yirmi beşe varsayımsal tarihimiz kadar geçen sürede Türkiye'de ciddi bir enflasyon oldu. Genel gayrimenkul fiyatları da çok arttı. Bu bir gerçek. Dolayısıyla fiyat artışının bir kısmı piyasa koşullarıyla açıklanabilir belki.
Tabii enflasyon etkisi var.
Ama bir mülkün dokuz kez ilana girip çıkması ve fiyatının bu kadar artması, hani normal piyasa dinamiklerinin biraz ötesinde bir durum olduğunu düşündürüyor bana. Burada birkaç senaryo olabilir. En muhtemel olanı şu: mülk sahibinin fiyat beklentisi mülkün gerçek durumunu, yani yaşını, o asansör ve otopark eksikliği gibi önemli dezavantajlarını yeterince yansıtmıyor.
Yani piyasa o fiyatı vermiyor.
Aynen. Belki de piyasadaki genel artışa bakıp benimki de bu kadar eder diyor ama alıcılar o eksikleri fiyata yansıtıyor ve o parayı vermeye yanaşmıyor. İkinci bir ihtimal de bu kadar sık listeleme potansiyel alıcılarda ciddi bir kırmızı bayrak etkisi yaratıyor olabilir.
Hmm, evet. Sorunlu mu bu ev diye düşünür insan.
Tabii, bu evde bizim göremediğimiz bir sorun mu var? Niye kimse almıyor? Satıcı mı kararsız, mülkte mi sıkıntı var gibi sorular akla geliyor. Bu da mülkün şey, piyasada sürüncemede kalmış, sorunlu gibi algılanmasına yol açıp ciddi alıcıları uzaklaştırabilir.
Yani daha geniş bakarsak bu durum bize mülkün gerçek piyasa değerini belirlemede bir zorluk yaşandığını gösteriyor. Ya da satıcının beklentileriyle piyasanın kabul ettiği değer arasında büyük bir makas var. O asansör ve otopark eksikliği gibi somut dezavantajlar var ya.
Evet.
İşte onlar, kağıt üzerindeki metrekare ne kadar büyük olursa olsun, istenen fiyata ulaşmanın önündeki en büyük engeller olabilir. Piyasa bu eksiklikleri fiyattan düşüyor ama satıcı bunu kabul etmiyor gibi bir tablo var ortada.
Anlıyorum. Fiyatlama ve satış geçmişi bayağı çalkantılı yani. Peki ya kiralama potansiyeli? O da bir değer göstergesi sonuçta. Belgeye göre daire hiç kiraya verilmemiş bugüne kadar. Yani direkt bir verimiz yok. Ama kaynak çok net bir karşılaştırma sunuyor bize. Yine aynı muhitte, Akarbaşı'nda, benzer büyüklükte başka bir dubleks daire.
Hı hı.
Ama kritik farklarla onda hem asansör hem de kapalı otopark var. Bu daire yirmi sekiz Ağustos iki bin yirmi beşte, yani çok yakın bir tarihte kırk beş bin T L'den kiralık ilana çıkmış. Kısa süre sonra da fiyatı kırk iki bin beş yüz T L'ye indirilmiş ve muhtemelen o fiyattan kiracısını bulmuş.
Tamam.
Şimdi bu örnek varken bizim incelediğimiz asansörsüz ve otoparksız daire için yapılan kira tahmini gerçekten çok çarpıcı. Analizdeki değerlendirmeye göre bu mülk için sürdürülebilir, yani piyasanın gerçekten kabul edeceği aylık kira bedeli yaklaşık yirmi beş bin T L ile otuz bin T L arasında olabilir diyorlar.
Vay de.
Yani asansörlü ve otoparklı benzerine göre neredeyse yüzde otuz, yüzde kırk daha düşük bir potansiyel.
İşte bu nokta gerçekten büyüleyici, katılıyorum. Çünkü o olanakların ya da eksikliklerin somut parasal değerini ortaya koyuyor. Düşünsene, neredeyse aynı yerde benzer büyüklükte iki dupleks. Sırf asansör ve otopark farkı yüzünden birinin kirası indirimli haliyle kırk iki bin beş yüz T L, diğerinin tahmini tavan kirası otuz bin T L.
Evet, fark çok net.
Yani piyasa bu iki temel kolaylığın değerini aylık yaklaşık on iki bin beş yüz T L ile on yedi bin beş yüz T L arasında bir rakamla ölçüyor bu örnekte. Bu da konforun ve temel beklentilerin ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Eksikliklerin bedeli net yani. Ve bu durum özellikle bu mülkü bir yatırım aracı olarak düşünen senin için çok kritik bir veri. Mülk için istenen satış fiyatı neydi?
beş buçuk milyon T L.
En iyi ihtimalle kira gelirini.
otuz bin T L.
E bunları yan yana koyunca yatırımın geri dönüşü pek parlak görünmüyor, değil mi?
Pek değil.
Kaynakta kira çarpanı falan hesaplanması istenmiş ama sonuç verilmemiş, ama biz kaba bir hesap yapalım.
beş buçuk milyonluk bir evden ayda otuz bin, yani yılda üç yüz altmış bin brüt kira almak demek. Yıllık yüzde altı buçuk gibi bir brüt getiriye denk geliyor. E bunun vergisi var, evin boş kalma riski var, bakım onarım masrafı var. Bunları düşününce net getiri daha da düşer.
Tabii.
Günümüz ekonomik koşullarında diğer yatırım araçlarının getirilerini falan düşününce bu oran birçok yatırımcı için yeterince cazip olmayabilir. Üstelik yirmi beş yıllık asansörsüz, otoparksız bir mülkün getirdiği ek riskler ve potansiyel masraflar da var. Yani bu fiyat seviyesinden bu evin sadece kira geliriyle kendini amorti etmesi çok çok uzun yıllar alır.
Anlaşıldı. Yani özetle hem oturmak için pratik zorlukları var hem de yatırımcı gözüyle bakınca mevcut fiyatıyla pek cazip değil. O zaman en baştaki soruya dönelim. Tüm bu veriler ışığında, kaynak da bu soruyu soruyor zaten. Bu daire neden bunca zamandır, iki bin yirmi ikiden beri onca denemeye rağmen satılamadı?
Valla elimizdeki verilere dayanarak bu sorunun cevabını birkaç ana başlıkta toplayabiliriz sanırım. Birincisi ve muhtemelen en önemlisi, fiyat. İstenen o beş nokta beş milyon T L ve üzeri rakamlar, mülkün yaşı ve özellikle de o asansör, otopark gibi temel eksiklikleri düşürünce piyasa tarafından yüksek bulunuyor. Çok net.
Hı hı.
Alıcılar muhtemelen o bütçeyle daha yeni, daha az sorunlu ya da daha iyi donanımlı başka evler bulabildikleri için buraya yönelmiyorlar. Fiyat değerle eşleşmiyor algısı var. İkincisi psikolojik faktör. O dokuz kez ilana girip çıkma durumu. Daha önce de konuştuk ya.
Evet, o şüphe uyandırıyor.
Aynen. Alıcılarda ciddi şüphe uyandırıyor. Neden sürekli ilandan kalkıp tekrar giriyor, satıcı ne yapmaya çalışıyor, mülkte bir sorun mu var gibi düşünceler alıcıyı temkinli yapıyor. Mülk, tabiri caizse piyasada biraz yıpranmış bir imaj çiziyor. Bu da satışı zorlaştırıyor. Üçüncüsü de yatırımcı perspektifinin zayıflığı. Hesapladık işte, tahmini yirmi beş otuz binlik kira getirisi beş buçuk milyonluk bir yatırım maliyeti karşısında çok düşük kalıyor.
Evet, yatırımcıyı çekmez.
Çekmez. Bu durum kira geliri hedefleyen yatırımcıları mülkten uzak tutuyor. Geriye kim kalıyor? Sadece oturum amaçlı alıcılar. E onlar için de asansör ve otopark eksikliği büyük bir dezavantaj.
Yani iki ucu da sıkıntılı.
Aynen öyle. Mülk her iki potansiyel alıcı grubu içinde tam olarak doğru kutuları işaretleyemiyor gibi görünüyor. Bu da şu önemli soruyu gündeme getiriyor. Mülkün talep edilen fiyatı sunduğu reel değerle hem kullanım kolaylığı hem de finansal getiri potansiyeli açısından ne kadar örtüşüyor? Görünen o ki piyasanın cevabı yeterince örtüşmüyor şeklinde.
O zaman durumu bir toparlayalım. Yani elimizdeki bu belgeyi detaylıca incelediğimizde karşımıza çıkan resim şu.
Akarbaşı'nda Harmanyolu sokakta gerçekten çok geniş, hani altı plus bir iki yüz elli iki yüz seksen metrekare net kullanım alanlı bir dubleks daire var. Ama bu potansiyel binanın yaklaşık yirmi beş yaşında olması ve daha da önemlisi asansör ve otopark gibi iki temel hani günümüz ihtiyacına cevap verememesiyle gölgeleniyor.
Evet, özet bu aslında.
Dairenin piyasadaki yolculuğu da bayağı inişli çıkışlı olmuş. iki bin yirmi ikide iki nokta beş milyon T L ile başlamış, dokuz kez ilana girip çıkmış ve bugün beş buçuk beş yetmiş beş milyon T L gibi bir fiyat beklentisine ulaşmış. Ancak bu yüksek beklentiye ve geçen onca zamanla rağmen mülk hala alıcısını bulamamış.
Bulamamış.
Kiralama potansiyeli de e, benzer ama daha donanımlı bir dairenin kırk iki bin beş yüz T L'ye kiralandığı bir ortamda bu daire için en fazla yirmi beş bin otuz bin T L olarak tahmin ediliyor. Bu da hem oturumcu hem de yatırımcı açısından cazibeyi azaltıyor.
Aynen öyle. Bu özel vaka incelemesi aslında bize genel bir ders de veriyor sanki. Senin için de üzerinde düşünebileceğin son bir nokta bırakalım belki de. Bir gayrimenkulü değerlendirirken ilanlarda böyle öne çıkarılan parlak özellikler oluyor ya, geniş metrekare, oda sayısı, merkezi konum gibi.
Evet, İlk oyunlar göze çarpıyor.
İşte onların cazibesine kapılmadan biraz satır aralarını okumanın, özellikle eksikliklerin üzerine gitmenin ne kadar önemli olduğunu görüyoruz burada. Hele ki yaşı ilerlemiş veya temel donanımları eksik mülklerde bu daha da kritik. İstenen fiyat ile mülkün gerçekçi kullanım değeri ve potansiyel kira getirisi arasındaki dengeyi sorgulamak lazım. Mülkün piyasada ne kadar süredir alıcı beklediğini, neden bu kadar çok kez ilana çıktığını araştırmak, bunlar çok daha sağlam, bilinçli bir değerlendirme yapmanı sağlayabilir.
Doğru.
Kendine belki de şu soruyu sormalısın. Bu spesifik örnek, yani bu yüksek beklentiler, bariz eksiklikler ve sonuçsuz kalan satış çabaları acaba sadece bu mülke özgü bir durum mu? Yoksa genel piyasada zaman zaman karşılaşılan hani o şişirilmiş beklentilerle mülklerin sunduğu somut değer arasındaki potansiyel uyumsuzluklar hakkında daha geniş bir sinyal mi veriyor bize? Belki de her ilanın arkasında işte bu türden dikkatle incelenmesi gereken bir hikaye yatıyordur. Ne dersin?